Korkma yavrum.
Siz papazlar genellikle başka zamanda gelirsiniz.
Gel otur yavrum. Niçin sizi görmemi istemiyorsunuz yavrum?
Tanrı'ya inanmıyorum da ondan.
Bundan emin misiniz?
Bunu kendime sormam bile. Bu bana önemsiz bir sorun gibi görünüyor.
İnsan bazen kendini bundan emin sanar ama hiç de değildir. Ne dersiniz buna?
Olabilir.
Sakın fazla umutsuzluktan böyle düşünüyor olmayasınız.
Umutsuz değilim. Yalnız korkuyorum. Bu da doğaldır.
Öyleyse Tanrı size yardım edecektir zaten. Sizin durumunuzda birçok kimse tanıdım. Hepsi de yüzünü ona döndü.
Olabilir. Bu onların hakkıdır. Aynı zamanda böyle şeylere vakitleri olduğunu gösterir. Bana gelince bana yardım edilmesini istemiyorum. Çünkü böyle şeylerle ilgilenecek kadar vaktim yok.
Bak, sana böyle demem ölüme hükümlü olduğun için değil. Bence bizler hepimiz ölümle hükümlüyüz.
Aynı şey değil. Hem olsa bile bu hiçbir şekilde bir avunma yerine geçemez.
Orası öyle ama yakında ölmeseniz bile daha sonra öleceksiniz. O zaman da aynı soruyla karşı karşıya kalacaksınız. Bu deneyimle karşılaştığınızda nasıl yüzleşeceksiniz?
Şimdi bu anda nasıl girişiyorsam o zaman da öyle girişirim.
Hiç mi umudunuz yok? Ölüp bütün bütün yok olacağınız düşüncesiyle mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Size acıyorum.
Bu bir insan için dayanılmaz bir şey. Af dilekçenizin kabul edileceğinden eminim. Ama içinizde taşıdığınız bu günahın yükünden kurtulmanız gerekiyor. İnsanların adaleti hiçbir şeydir. Tanrı'nınki ise her şey.
Beni mahkum eden insanların adaletidir.
Ama günahınızı temizleyememiştir.
Bana sadece suçlu olduğumu öğrettiler. Evet, suçluyum. Suçumu ödüyorum. Benden başka bir şey isteyemezler.
Yanılıyorsunuz evladım. Sizden daha başka şeyler isteyebilirler. Belki de isteyeceklerdir.
Ne isteyebilirler ki?
Görmenizi isteyebilirler.
Neyi görmeyi?
Biliyorum, bütün bu taş duvarlardan ter gibi acı sızmaktadır. Onlara hiçbir zaman yüreğim yanmadan bakamamışımdır. Ama bütün varlığımla biliyorum ki sizin gibilerin en zavallıları bile bu taş duvarların ardından tanrısal bir çehre çıktığını görmüşlerdir. İşte sizden bu çehreyi görmenizi istiyorum.
Aylardır bu duvarlara bakıp duruyorum. Ne tanıdık bir şey gördüm ne de bir çehre. Orada belki çok önceleri bir çehre arayıp durmuşumdur. Fakat bu çehrede güneşin rengi, isteklerin alevi vardı. Bu Marie'nin çehresiydi. Onu boşuna aradım. Şimdi her şey bitti. Herhalde bu taş duvarların telinden hiçbir şey sızdığını görmemişimdir.
Bari sizi kucaklayabilir miyim?
Hayır.
Bu dünyayı bu kadar mı çok seviyorsunuz? Hayır, size inanmam. Eminim başka bir dünya susadığınız olmuştur.
Elbette ama bu zengin olmayı dilemekten, hızlı yüzmeyi, güzel ağızlı olmayı dilemekten çok daha farklı değildir. Hepsi aynı kapıya çıkar.
Peki bu başka hayattan anladığınız nedir?
Bana bu ülkeden anımsatacak bir hayat. Artık bu şeylerden bıktım.
Tanrı,
Bakın pek az vaktim kaldı. Bunda Tanrı sözüyle harcamak niyetinde değilim.
bana neden pederim demek yerine efendim diye sesleniyorsunuz?
Pederim değilsiniz de ondan. Siz de o ötekilerden yanasınız.
Hayır evladım, ben senden yanayım. Ama sen bunu anlayamazsın. Çünkü yüreğin her şeye kapalı. Senin için dua edeceğim.
Aşağılık herif, duanı istemiyorum senin. Yok olmaktansa yanmak daha iyidir. Dediklerinden ne kadar güvenli görünüyorsun değil mi? Senin güvendiğin şeylerden hiçbiri bir kadın saçın bir tek teline bile değmez. Yaşamıyorsun çünkü. Bir ölü gibi yaşıyorsun. Ben elleri bomboş bir adam gibi görünüyor olabilirim. Ama kendimden çok eminim. Her şeyden eminim. Hele senden çok daha eminim. Yaşadığımdan eminim ve gelmekte olan ölümden eminim. Evet, bundan başka bir şeyim yok. Ama hiç değilse bu gerçek onun bana sahip olduğu kadar sahibim. Bir de bu anda haklı olan benim ve her zaman haklı olan oldum. Hiçbir şeyin önemi yok. Ve ben bunun niçin böyle olduğunu da biliyorum. Sen de biliyorsun. Başkalarının ölümü, bir ananın sevgisi. Ne umurumda benim? Başkasının tanrısından bana ne? Başkalarının seçtiği, kabullendiği hayattan, yazgıdan bana ne? Bir tek yazgı, onun gibi bana kardeşim diyen bir sürü ayrıcalıklıyı seçecek. Anlıyor musun acaba? Anlıyor musun ya herkes ayrıcalıklı. Zaten yalnız ayrıcalıklar var. Bir gün ötekileri de mahkum edecekler. Sen de yargıyı yiyeceksin. Adam öldürmekle suçlandırılıp ananın cenazesinde ağlamadın diye idam edilsen ne önemi olur bunun? Salmanon'un köpeği de karısı kadar değerli. O ufak tefek otomat kadın da Mason'un evlendiği Parisli kadın kadar ya da benimle evlenmek isteyen Mary kadar suçlu. Raymond Celeste kadar dostum olmuş. Celeste Raymond'dan daha değerliymiş. Değilmiş, ne önemi var? Mary bunun bugün dudaklarını bir başka Meursault'a verdiyse bundan ne çıkar? Musun ki bu hükümlü? Geleceğimin ta derinlerinde.
I was standing on the beach with a gun in my hand.